Kış mevsiminde tercih ettiğimiz uygulamalardan biri de cilt bakımları. Aslında cilt bakımları her mevsim, her ay yapılabilir ama kimyasal peelingleri özellikle kışın çok güneşli olmayan havalarda daha çok tercih ediyoruz. Biz de kliniğimizde medikal cilt bakımı olarak kimyasal peelingleri tercih ediyoruz. Benim kullandığım medikal cilt bakımında aslında her mevsim yaz kış yapabileceğimiz bir ürün kullanıyorum. Işıltı peelingi olarak da geçiyor. Uygularken öncelikle kişinin cildinin pH'ını düşürüp arkasından ürünümüzü hastamıza uyguluyoruz. Ve arkasından tekrar nötralizan bir ürün kullanarak kişinin cildinin pH'ını tekrar eski haline getiriyoruz. Peki bu ürünün içinde neler var? Özellikle e, mandelik asit, kojik asit gibi bazı vitaminler, yine amino asitler, peptitler var ve e, bu nedenle aslında iğnesiz mezoterapi olarak da adlandırabiliyoruz. Cildin üst tabakasını yenileyerek ayrıca cildi ışıldatması, parlatması, lekeleri azaltması ve sivilceler üzerinde de etkili olması açısından severek uyguladığımız, kullandığımız bir ürün.